Merhaba Bogomiller. İmkansız Hikayeler'in bu bölümünde size başka bir Nazi'den bahsedeceğim. İlk bölümümüzde Rudolf Hess'ten bahsetmiştik. Bu sefer Ernst Julius Günther Röhm'den bahsedeceğim. Kim peki? Bir sürü Nazi var. Bu Nazilerden hangisi? S A dediğimiz Sturmabteilung'un, yani S S'ten önce Nazilerin paramiliter gücü olan kahverengi gömleklilerin, Brown Hemden'in başı eşcinsel bir Nazi Ernst Röhm. Ernst Röhm, Adolf Hitler'in hep yanı başında olan biri. Birinci Dünya Savaşı'nda defalarca yaralanan ve suratında bunun izini taşıyan biri. Hatta bu başarılarından dolayı, bu korkusuzluğundan dolayı kendilerine Eiserne Kreuz dediğimiz Iron Cross, yani birinci sınıf demir haç madalyası dahi verilmiş biri. Savaş biter bitmez Almanya'nın haksızlığa uğradığına inanan ve askerden terhis olduktan sonra Almanya'nın durumuna içerleyen bütün asker kökenler gibi çok sinirli bir adam Röhm. İşte bu sinirli insanlar genelde Nazilerin arkasında toplanıyor. Adolf Hitler'le çok genç bir yaşta tanışıyor ve Adolf Hitler'in bin dokuz yüz yirmi üçteki birahane darbesinde önemli bir rol oynuyor. Gidiyor Bavarya Savaş Bakanlığı'nı basıyor, ele geçiriyor. Ancak Ludendorff'la Hitler'in başarılı olamaması ve Bavyera Eyalet Polisi'nin isyanı bastırması sonucu hepsi tutuklanıyor ve hapse atılıyor. Adolf Hitler beş yıl ceza alacak ama dokuz ay yatacak. Ernst Röhm de aldığı ceza daha sonradan ertelenecek ve serbest kalacak. Şimdi burada ilginç bir şey var. Darbe yapmaya çalışan insanlardan bahsediyoruz. Yakalanıyorlar ancak çok az cezalarla kurtuluyorlar. Bu aslında şundan dolayı Almanya'nın içindeki yapılar özellikle yükselen komünizme karşı sokakta onlara rakip olabilecek böyle milliyetçi, militarist, sağcı grupları destekliyor ve bir darbe olasılığı soldan da gelebildiği için sağdaki bu tip paramiliter yapılar ya da işte ne bileyim ekstra legal yapılara karşı aslında çok tepkili değiller. Hitler'in iktidara geldiğinde, seçim kazandığında o söylemlerine rağmen iktidarın kendisine temsil edilmesinde de böyle bir korku yatıyor. Yani sol iktidara gelmesin diye devletin içindeki bürokratik elitler bu tip hareketler aslında sıcak bakıyor, sıcak bakmıyor değiller. yirmi üçteki başarısız darbe denemesinden sonra Hitler içeri girecek, Röhm dışarıda kalacak. Hatta bir ara Reichstag'a, yani Alman parlamento milletvekili olarak da girecek ama mecliste pek bir şey yapılamayacağını da görecek. Çünkü Almanya'nın çok sert kararlara ihtiyacı var. Ancak işte komünistler, sosyal demokratlar, işte sağcı partiler falan bir türlü hiçbir şey üzerinde anlaşamıyorlar. Zaten Weimar Cumhuriyeti'nin sonunu getiren de bu anlaşamamazlık olacak. Bunun üzerine Röhm milletvekilliğinden de istediğini alamayacak. Kendi paramiliter grubunu kuracak. Çünkü bin dokuz yüz yirmi üçteki birahane darbesi denemesinden sonra S A, yani Sturmabteilung illegal hale gelecekti. Frontman diye kendi grubunu kuracak. Ve Hitler çıktıktan sonra Frontmann'ı S A'ya, daha henüz başında olmadığı S A'ya katmak isteyecek. Ancak Hitler bunu reddedecek. Bu teklifinin reddedilmesi üzerine de Röhm Nazilerle arasına bir mesafe koyacak ve Bolivya'ya askeri danışman olarak gidecek. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda edindiği bu deneyimler özellikle Röhm'ün örgütleme yeteneği düşünüldüğünde çok değerli. Bolivya'da kendisine orduda bir görev verilecek. Hitler ve diğer önde gelen Nazilerle Röhm arasındaki ilk soğukluk böyle başlayacak. Çünkü aslında Röhm sokak hareketlerini kontrol eden bir organizatör olduğu için, yani alt tabakalardan geldiği için daha militarist biri, daha devrimci biri. Devrimci illa sol olmak zorunda değil biliyorsunuz. Yani daha fazla radikal biri. Hitler ve ekibi ise daha legalistik ve diplomatik gitmek istiyor. Yani devletle iyi geçinmek istiyor. Çünkü iktidara gelmek için o kadrolarla belli bir miktar iyi geçinmek zorundasınız. Röhm ile Hitler arasındaki ilk problem böyle çıkıyor ve Röhm Bolivya'ya gidiyor askeri danışman olarak. Ancak eksikliği hemen hissediliyor. Çünkü Sturmabteilung'u organize edecek birine ihtiyaç oluyor. Hitler bunun üzerine bin dokuz yüz otuzda Röhm'ü tekrar çağırıyor ve Sturmabteilung'un, S A'nın, kahverengi gömleklerin başına geçiriyor. Çok iyi bir organizatör Röhm. Bu organizatörlüğünü de hemen konuşturmaya başlıyor. Tekrardan organize ediyor bütün S A'yı ve partinin kontrolünden çıkarıyor. Yani bir ilçede, bir ilde bir S A grubu oluşuyorsa bu direkt kendisine ve Hitler'e bağlı artık. Partiye bağlı değil. Yani partinin içinde paralel bir yapı oluşturmuş oluyor. Bu ileride problem yaratacak bir şey. Bir ara S A'nın üç milyon üyesi olacak. Hitler yavaş yavaş iktidara yürürken, yani bin dokuz yüz yirmi dokuz krizi hem batıdaki bütün hükümetleri sarsmış. Almanya tam bin dokuz yüz on sekizden sonra yaşadığı ekonomik problemleri yenecekken bir de üstüne bin dokuz yüz yirmi dokuz krizi gelmiş iken S A çok önemli roller oynuyor. Şimdi Nazilerin ne ihtiyacı var böyle sokaktaki insanlara diyeceksiniz. Komünistlerle kavga etmek için ihtiyaçları var. Yeri geldiğim seçimlere hile karıştırmak için ihtiyaçları var ve Nazilere karşı aday olan insanları korkutmak için. Aslında tam bir kabadayılar ordusu, bir nevi mafyatik bir grup gibi. Burada yalnız ikinci pek bilinmeyen bir nokta daha var. Naziler tabii ki sağ ama N S D A P'nin içinde Arbeiter Parti de var. Yani bir işçi partisi aslında. Nasyonal Sosyalist Deutsche Arbeiter Parti. Yani Nasyonal Sosyalist, Milliyetçi Sosyalist, Alman İşçi Partisi. Yani bir sol sloganı da olmak zorunda. Şöyle işçilere dokunan bir sloganı da olmak zorunda. Mussolini de eskiden solcu olup sonradan faşizme kaymasında da aynı şey var. bin dokuz yüz yirmilerde sağcı partiler bile, milliyetçi partiler bile işçiler, sendika bu tip şeylerle ilgilenmek zorunda. O dönemde Mussolini'ye de bakın, Hitler'e de bakın. Bunları bir şekilde adres etmek zorundalar. Bunları bir şekilde dokunmak zorundalar. Hatta Hitler'in mektuplarından birinde benim de kendime çeşit bir solculuğum var, komünizm var dediği bile biliniyor. Röhm Nazilerin içinde solu temsil ediyor. Strasserismus diye bir hareket. Gregor ve Otto Strasser diye iki kardeşin ortaya attığı class conflict, yani sınıf çatışması gibi kavramları kullanan, Sovyetler Birliği ittifak yapılması gerektiğini söyleyen ve finans kapitalizmine, paradan para kazanmaya karşı olduğunu deklare eden bir görüş var. Bunların normal sol görüşlerden farklılığı kapitalizmi Yahudilikle eşliyor. Yani antisemitizm katıyor. Jewish financial kapitalizme karşı diye. Bunu temsil ediyor Röhm. Burada tabii toplumsal bir şey de var. Röhm'ün esası genelde işçi çocukların oğulları. Bunlar çok işsiz kalmış. İşte özellikle bin dokuz yüz yirmi dokuzdan sonra iş bulamamış sosyal Problemlere çok hassas insanlar ve özellikle Yahudilere yıktıkları, antisemitizmle ifade ettikleri bir sistem karşıtlığı var. Ve Röhm ve arkadaşları ikinci bir devrimden bahsediyor. Aynı Troçki gibi. Yani Naziler iktidarı ele geçirmekle yetinmemeliler. İktidarı ele geçirdikten sonra bütün sistemi yıkmalılar ve daha eşitlikçi, işte mallara el koyup daha eşitlikçi bir düzen yaratmalar gibi bir şey var. Nazilerin içinde böyle bir kol olması şaşırtabilir ama evet vardı bin dokuz yüz yirmide, çünkü bunlar kimsenin ihmal edemeyeceği problemlerdi. Bunların solculardan farklı genel bir sol devrime inanmıyorlar. Uluslararası bir işçi sınıfı dayanışmasına inanmıyorlar ama Almanya içinde işçilerin durumunun iyileştirilmesi gerektiğine inanan insanlar da var. Röhm bunları temsil ediyor. Burada üçüncü bir problem olacak. Hitler iktidara gelmesiyle beraber bin dokuz yüz otuz üçte bu üçüncü problem çok daha bariz bir şekilde kendini hissettirecek. Röhm'e göre Naziler iktidara geldiğine göre S A, Sturmabteilung ve onun üç milyon üyesi orduya katılmalı. Tabi bu orduyu skandalize eden bir şey. Burada da gene bir sınıfsal bir durum var. S A'yı oluşturanlar da işçi çocukları. Ve Almanya ordusu yüz bin kişiden oluşuyor. Çünkü savaştan sonra sayısı düşürülmüş ve bunların yöneticileri, yani generalleri, komutanları aslında aristokratik üst kesimlerden geliyor. S A'daki Nazileri ayak takımı olarak görüyorlar. Burada da büyük bir problem var. İşte bu Röhm'ün üçüncü ayrışması diğer Nazilerle sonunu getiren şey oluyor. Çünkü Hindenburg Hitler'i karşısına alıyor. Bak diyor, asker rahatsız, genç subaylar rahatsız. Sen bu adamı ortadan kaldırmazsan askere veririm idareyi. Çünkü Hindenburg kim? Birinci Dünya Savaşı'nın kahramanı. Kaybetmiş bir Almanya'nın tek prestijli, iki prestij generalinden biri ama en prestijlisi. Dolayısıyla Hitler'e karşı durabilecek tek adam, özellikle Nazilerin yeni iktidara geldiği düşünülürse. Bütün bunlara rağmen Hitler gene Röhm'ü harcamakta büyük sıkıntı çekiyor. Çünkü aralarındaki mesafe çok daha sıkı, çok daha kaynaşıklar birbirleriyle. Mesela herkes ona Führer demek zorunda artık bin dokuz yüz otuz üçe geldiğinde. Röhm ise Adolf ya da Adi diyebiliyor. Takma adıyla hitap edebiliyor. Hiçbir zaman o saygıyı göstermiyor. Aralarında öyle bir samimiyet var. Ama en sonunda artık Hitler de anlıyor ki benim Röhm'ü harcamam lazım. Röhm'ü yok etmek için bir plan yapıyorlar. Şimdi Röhm'ü yok etmek istiyorsanız ilk önce bir bahane bulmanız lazım. Çünkü bu sizin yani sokaktaki temsilciniz. Her yerde işte ne bileyim Naziler var. üç milyon tane insanı bir örgütlemiş, Hitler'in hep yanında durmuş bir adam. Bunu nasıl yok edeceksiniz? Hemen bir iftira atmanız lazım. Hemen uyduruk belgeler ortaya çıkarıyorlar. Neymiş? Röhm Fransa'dan para almış. Bu parayla Hitler'i devirecek mi? Zaten Berlin'de konuşulan bir şey. Çünkü Hitler'e bir meydan okuma da var. Bir de oldu bitti yapmanız lazım. Adamın elinde üç milyon kişi var yani. Hadi sokağa dedim Hitler'i mi tutarlar, Röhm'ü mü tutarlar tam belli değil. Nazilerin içinde de bir kırılma olabilir. Bunun için Münih'te bir görüşme ayarlanıyor. Yani sıradan bir görüşme gibi. Zaten bu hatırlarsanız Şehzade Mustafa Kanuni olayında da böyle üst taraftaki insan seni görüşme için bir yere çağırır. Sen gitmezsen açık isyankar duruma düşeceksin. Mecbur gidersin. Bu şüphelenmiyor zaten. Bunun üzerine sabaha karşı gidip yanında S S subayla Hitler bizzat bunları basıyor ve hepsini tutukluyor. Hatta S A'nın üst düzey seviyelerinden biri yanında bir bazı olanlarla falan filan yakalanıyor. Yani üst düzeyde çok yaygın bir şekilde eşcinsellik var. Özellikle yanında çocukla yakalananı hemen orada infaz ediyorlar. Bazılarını hapishaneye götürüyorlar. Hapishanenin orada öldürüyorlar. Röhm'ü ise iki günlük tereddütten sonra Hitler iki tane S S yolluyor. Silah veriyorlar. Diyorlar ki abi on dakikan var, kendini öldür. O da diyor ki Adolf gelsin beni kendi öldürsün diyor. Gidiyorlar. Öldürmemiş. on dakika ses çıkmıyor. Gidiyorlar. Ellerini böyle yapıyor. Çekip vuruyorlar.
Ve hemen bundan sonra Röhm'ün eşcinselliği üzerinden bir karalama kampanyası başlatılıyor. Çünkü bu kadar yani Hitler için çok büyük bir skandal aslında. Aynı Stalin'in Troçki resimlerden sildirmesi gibi Leni Riefenstahl'in, yani Alman propaganda filmlerini çeken yönetmenin filmleri toplanıyor eski kopyaları. Onun içinden hemen Röhm atılıyor. Tam bir derömifikasyon süreci başlıyor. Tabii böyle şimdi başarısız darbelerden sonra, yani bu gerçek de olabilir, algılanmış bir darbe de olabilir. Ona karşı yapılan harekat aynı zamanda bir harekat alanı da sağlıyor ve rakiplerini tasfiye edebiliyorsun. Aynen Hitler de bunu yapıyor. Yakın zamanda birkaç ay önce kendisini çok ağır bir şekilde eleştiren yardımcısı, yani muhafazakar politikacıların da başı, muhafazakarların başı von Papen'ı kendisine bir şey yapamıyor ama katibini öldürüyorlar. Kendisine sonra önce Viyana'ya, ardından Ankara'ya elçi olarak atacak. Siyasi hayatını bitirecekler ama Allah'tan bitirecekler von Papen'ı, çünkü ondan sonra hapse falan girmeyecek. Bir ara girip çıkacak falan. Nazilikten kurtulacak. Onun dışında eski başbakanlardan Kurt von Schleicher'i ortadan kaldırıyorlar ve Münih darbesini durduran Bavaryalı bir siyasetçi var. Onu da arada yok ediyorlar. Dolayısıyla Hitler'in karşısında duracak bütün rakipleri de ya da eskiden aralarında intikam meselesi olan herkesi ortadan kaldırmış oluyorlar. Diyebilirsiniz ki neden bu kadar hızlı yargılamadan hemen çat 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 herkesi öldürdüler S A'da? Şundan dolayı S A'nın üç milyon üyesi var. Hitler ne kadar Führer de olsa hemen içeriden bir darbeyle gidebilir. Açıkçası baskın basanındır. Şimdi şey de enteresan geliyor. Eşcinsel birinin Nazi olması da enteresan geliyor. Çünkü Hitler olarak çok ahlakçı biri. Ama hiç unutmayın, siyasetçiler yakınlarında o kadar ahlakçılık yapmazlar. Dışarıya karşı yaparlar. Siyasetçiler ancak işlerine geldiği zaman ahlakçı olurlar. Hitler de bunu çok iyi bilen biri. Kendi yakınında bu açık eşcinsellikten hiçbir sıkıntı çekmiyor. Hatta solcular, sol basın falan da Hitler iktidara gelmediği dönemlerde Hitler'e çok yükleniyorlar. Polis kendi elindeki bunun eşcinsel ilişkileriyle ilgili bazı mektupları falan, eşcinsel olduğunu açık eden bazı mektupları sol gazetelere sızdırıyor. Onlar da basıyorlar ve alay konusu da oluyor. Hatta Hitler acaba bu da mı diye alay konusu olmasına rağmen o zaman bile Röhm'e ihanet etmiyor. Ne zaman ediyor? Etablishmanla, establishment'la, müesses nizamla karşı karşıya geldiğinde. Çünkü müesses nizamla anlaşamazsan iktidara gelemezsin. Hitler pratik bir adam, Stalin gibi. Röhm biraz daha ateşli, biraz daha Troçki gibi. Dolayısıyla Hitler burada ne yazık ki kazanıyor bu savaşı ve onun kazanması Nazilerin iktidara gelmesini kolaylaştırıyor. Muhtemelen Röhm'le olsaydı Nazilere karşı bir darbe olurdu ve Naziler tarihten silinir idi. Bir de tabii aklınıza çok erkeksi biri, savaş meydanlarında falan biri, hani eşcinsellikle şey özdeşleştirilmeyebilir ilk başta ama aslında ordularda çok yaygın bir şeydir. Korsanlarda yaygın olduğunu söylemiştim. Sparta ordusunda yaygın olduğunu söylemiştim. Bugünkü filmlerdeki imaj gibi böyle çok neşeli ortamlar olmasına gerek yok. Röhm hem askeriyeyi hem de iş dünyasını karşısına alarak radikal fikirleriyle Hitler gibi bir adam için bile çok büyük bir liability, bir yük geldiğinde hemen biletini kesecekler. E, siyaset böyle bir şeydir. Özellikle bin dokuz yüz otuzlar Almanya'sında yeri geldiğinde en yakın arkadaşına bile ihanet edebilirsin. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Learning his Russian dance so nicely, he's got to do the turkey trot.